Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, on dokuz yirmi beş Mayıs haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili kovalar, bayram haftasındayız. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Haftanın ilk iki günü Ay Kova'da son dördün fazında olacak. Bu tabii ki duygusal anlamda sizi güçlü bir şekilde etkileyebilir. Özellikle Salı günü Ayın Güneş'le karesi var. Son dördün fazı da bir sonuç alma, karar verme sürecidir. E, ardından ay ışığını yavaş yavaş kapatacak bir içe dönme, gözden geçirme sürecindesiniz. Belki kendinizle ilgili hayatınızda bir karar verme dönemindesiniz. Belki genel sağlığınız, kişisel bakımınız, imajınızla ilgili bazı dönüşümleriniz var. Bir süredir uğraştığınız konular var. Ee, başlattığınız işler olabilir. Örneğin hani bunların sonuç vermesi, kararsız kaldığınız konuların bir netleşmesi mümkün. Tabii ki yol ayrımları olabilir, e, bu dönemde. E, belirsiz olan konular netleşebilir. Çevrenizde olup bitenlere dikkat edin çünkü önemli işaretler gelebilir. Özellikle Güneş'le Boğa burcunda olduğu için biraz özel yaşam, kariyer, ev, yuva konuları, ebeveynlerle ilgili konulara da dikkat çekiyor. Ve e, Venüs Aslan'da, pardon Venüs Koç'ta, Mars Aslan'da ve ikisi de birbiriyle gayet olumlu bir açı içerisinde. Hafta başından itibaren sosyal bağlantılarda hareketlilik var. İletişim yoğun bu hafta. Eşinizle de çok fazla e, bir şeyleri paylaşmanız ve iletişim içerisinde olmanız mümkün. Bununla birlikte tabii ki her türlü partner konular, işbirlikleri, ortaklıklar alanında da böyle bir yoğun etkileşim var. Davetler olabilir, teklifler olabilir, yeni tanışmalar olabilir. Bazı iş anlaşmaları, sözleşmeler yapabilirsiniz. Ortaklı işler, hizmet aldığınız kişi ve kurumlarla yapacağınız bağlantılar artabilir haftanın genelinde. Merkür çok hızlı Boğa burcunda. Bir yandan böyle içe dönük biraz kendi dünyanıza zihniniz odaklanmış durumda ama hani oldukça da çok konuyla ilgilenip düşünüyorsunuz. Evde işleriniz varsa düzenlemeleriniz, bu hafta bunları hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Aileyle ilgili toparlamanız gereken konular varsa bunları yine bu hafta genelinde çok yönlü düşünerek hızlı kararlar alabilirsiniz. Haftanın sonunda Merkür-Uranüs kavuşumu biraz bu alanlarda hızlı gelişmeler, sürpriz haberler getirebilir. Aynı zamanda zihinsel olarak da çok yaratıcı olacağınız için ilginç fikirler üretebilirsiniz bu haftanın genelinde. Evet, bir yandan da Güneş İkizlere geçecek. yirmi bir Mayıs'tan itibaren Güneş bir ay boyunca beşinci evinizde parlayacak ki burası eğlenceli bir alan. Artık biraz daha ev ve özel hayattan uzaklaşıp daha eğlenceli konulara, daha sosyal aktivitelere, yaratıcı alanlara daha fazla yöneleceğiniz ve dikkat çekeceğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Aşk hayatınız hızlanacak. Güneş bu alanı parlatacak. Çocuklarla ilgili konular tabii ki hayatınızda çok fazla öne çıkabilir. Önümüzdeki bir ay boyunca Güneş'in buradaki etkisiyle beraber.
Ve hafta sonunda yirmi beş Mayıs'ta yönetici gezegeniniz Satürn Balık burcundan ayrılıp Koç'a geçecek. Son üç yıldır para evinizde bir Satürn geçişi vardı. E, buralarda size bir şeyler öğretti, zaman zaman zorladı, zaman zaman sıkıntı yarattı ama artık Koç'a geçecek. Bu önemli bir transit, sadece bu haftayla sınırlı değil tabii ki. Bununla ilgili detaylı bir video hazırladım. Demet Baltacı YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.